Şimdi LSTM'e geldik. Yani az önce de LSTM yaptık da bu sefer LSTM regression'a geldik. Feature prediction diyebiliriz. LSTM'de ne var? Petrol fiyatlarını tahmin etmede ne var? Önce bir market sinyallerinin nasıl özellik gösterdiğini görürüz. Ondan sonra LSTM'leri bir konuşuruz. Üstüne de verimizi noktaları tekrarlayarak birazcık veri büyüklüğümüzü arttırmaktan konuşuruz. Şimdi marketlerden gelen sinyal datası dijital bir sinyal datası. Hani neredeyse continuous. Birbirine yakın yakın değerler ama atlamalar da olabiliyor. Büyük atlamalar da olabiliyor. Market sinyallerini geleceği tahmin etmeye çalışırken, market sinyallerinin bir sonraki gelecek elemanını tahmin etmeye çalışırken bir sıkıntı var önümüzde. Başka insanlar da onu tahmin edip manipüle ediyorlar bizimle aynı anda. Şimdi böyle olunca marketin davranışı rastgeleye yaklaşıyor. Bir sürü insan aynı anda işlem yaptığı için. Ve sizin bu rastgelelikten kurtulup consistent şekilde, ne şekilde? Yani sürekli bir şekilde hiç fire vermeden kar edebilmenizin, doğru seçim yapabilmenizin üç şartı var. Sıralı olarak o üç şartı açıklayalım. Bir, başka kimse teknik analiz yapmıyorsa sizden, o zaman siz geleceği daha iyi tahmin edebilirsiniz. Biz şimdi teknik analiz yapacağız. Ne ile? LSTM'le. Yani matematiksel olarak trendleri hesaplayacağız. Network onu arkada yapacak, biz yapmayacağız. Ondan sonra o trendlere göre bir tahmin yapacağız. İki, bunu herkes yapıyorsa bile kar elde edebilirsiniz. Herkes teknik analiz yapıyorsa bile. Ama bu sefer başka bir şeye ihtiyacınız var. Halka açık olan bilgiyi işlemeniz lazım. O zaman işte yine kar edebilecek şekilde gelecekte ne geleceğini görebilirsiniz. Ama bunu da herkes yapıyorsa, burada da şey sağlanmışsa, ne denir? Herkes hıphızlı bir şekilde bu işlemleri yapınca convergence sağlanıyor. Convergence sağlandıysa o zaman tek bir şansınız var. Halka açıklanmamış bilgiyi bilmeniz gerekir. Bu işte bir marketin 3 özelliğinden, özelliğinin 3 seviyesi. Converge olmasının 3 seviyesi.
Genelde şu iki civarında olur marketler. Herkes teknik analiz yapar ama herkes halka açık bilgiyi işlemez. Şimdi biz teknik analiz yapacağız. Ona yoğunlaşmaya başlayalım. LSTM'imizi eğitmek için sekanstan sekansa bir LSTM kuracağız. LSTM'imizi eğitmek için input olarak sekans bulmam lazım, output olarak sekans bulmam lazım. Az önceki örnekte bu iki sekans aynıydı. Bu sefer aynı olmayacak. Arada bir time delta olacak. Yani ne kadar zaman var arada, ne kadar geleceği tahmin etmek istiyorum. Yine aynı şekilde window'lar var. Datasetimin üstünde window'larla gezeceğim. Her bir window pozisyonu için içerideki window'un içindeki veriyi not edeceğim. Bu sefer yeni bir dataset oluşmuş olacak. Nasıl göstereyim? Şimdi ilk mavi pencere ile ikinci mavi pencerenin biraz kesiştiğinin farkına varın. Alalım hemen. Niye olmadı? Ha, çünkü yazı rengini değiştiriyorum. Şu kesişmeyi göstermek için bu pencereleri aldım. Koyular eski olanlar. Şimdi böyle olunca, kesişme olunca ne oluyor? Diyelim şu açık mavinin hemen sağ tarafında kalan bir nokta var. Hem koyu mavi pencerede o nokta var, hem açık mavi pencerede o nokta var. Yani veri setimde bir kez olan, bir kez gördüğüm bir noktayı şimdi iki kez görüyorum. Hatta ben burada görün diye stride'ı biraz büyük verdim. Ama stride normalde çok daha küçük. Yani şu pencereler çok daha milim milim hareket ediyor. Tekrarlama miktarı fazla yani, az değil. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Tüm bu pencereleri düşünün. Hepsini not ettim. Hepsi bir satır oldu veri setimde. Bu süreci biraz daha anlamak için time delta'yı söyleyelim. Time delta, mavi, açık mavi pencerenin sol köşesi ile yeşil pencerenin sol köşesi arasındaki fark. Tamam. Ne kadar geleceği tahmin etmek istediğim. Window size pencerelerimin büyüklükleri. Stride size da şuradaki hız. Tamam.
Her bir pencere pozisyonu için bir sekans not ediyorum kenara. Böyle olunca verimi tekrarlamış oluyorum. Duplication olmuş oluyor. Ve veri setimizin büyüklüğü artıyor. Bunu yaparken dikkatli olmak lazım çünkü veri setimi büyütüyorum ama veri setimin içindeki bilgiyi artırmıyorum. Yeni bir bilgi eklemiyorum çünkü. Training'de sıkıntı yaratabilecek bir şey. Dikkatli kullanmak lazım.